Günaydın. Sabah 4.30'da uyandım ve dedim güneşi Vikos Gorge de doğurayım. Vikos Gorge dünyanın herhalde en derin kanyonlarından biri, dikey kanyonlarından derinlik olarak. Ve yaklaşık 1227 metre derinliğinde. Kocaman bir yer. Çok sakin, çok sessiz. Derin, büyük. İnsana farklı duygular yaşatıyor. Arkamda kocaman Vikos Gorge ve gördüğünüz gibi kanyon. Voidomatis denen bir nehir var kanyonda. Avrupa'nın en temiz sularından biriymiş nehirlerinden. Zaten anlamı da clear water, temiz su anlamında. Bugün çok şey anlatmayacağım. Bir parça kısa tutacağım. Daha çok suyun sesini ve doğanın sesini dinlemek istiyorum. Ama gerçekten iyi bir güneş doğurması oldu. Güneş de burada dağ engelliyor ama şu tepelerden göstereyim. Aslında o taraftan ışıklar artık vadiye doğru inmeye başlamış. Görüşmek üzere.